Sen de daha fazla yorulma burada. Hazırlan. Ona bırakayım seni.
Onu görmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Seher, ben sana galiba durumu anlatamıyorum. İnsan kaçakçılarından bahsediyoruz. Bunun daha ötesi var mı?
Asıl ben sana anlatamıyorum Fırat. Çok korkunç bir hata var ortada. O asla böyle korkunç bir şey...
Konuştuk bunları zaten Seher. O delili sen de gördün.
Gördüm. O kaydın hiçbir anlamı yok, anlamıyor musun? Biri kesin tuzak kurdu ona. İnsan kaçakçılığı onun tenezzül etmeyeceği iğrenç bir suç. Kendi kulaklarımla duydum ben Fırat. Üstelik kendi adamlarına, benim orada olduğumu bilmeden anlattı. Biri adını suça bulaştırmaya çalışıyormuş. Bunu öğrendiğinde o sesindeki tiksintiyi duymalıydın. Duysan sen de inanırdın bana. Birileri korkunç bir iftira atıyor. Bu kadar aşağılık bir suçu işleyecek biri değil o. Belki, belki birçok şey yapabilecek biri ama böyle
Kardeşim, ben Allah'ın izniyle e, bu profillere e, şunu göndermiştim.
ne olur inan bana Fırat.
Bunu e, ALLAH'ın Resulü e, işte e, profile uygun olmayanlara böyle demişti. Haberiniz olsun diyebilirsin inşallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Mahkemeye çıkana kadar buradasın. Yanlış yapıyorsun komiser.
Arkadaş olmaya devam et. Ee, eğer ki nefsini e, zulmetmiyorsan, yani tutup nefsine zulmediyorsan, Allah'ın razı olmadığı şekilde gözün şey yapıyorsa o zaman e, şey yap, hemen çıkar. Ama nefsini inşallah kontrol ediyorsan bu hayır e, zaten e, nefsimizi e, inşallah ki daima şey yapmamız lazım. Üstünde e, gücümüz, irademiz onun üstünde olması lazım. İnsanların işte ne dediğine biz Allah'ın bizim için emri, emri olduktan sonra insanların ne dediğine bakamayız. Anladın mı? Allah bir şeye ee, şey yaptıktan sonra, bize e, helal ettikten sonra, yol gösterdikten sonra, bize emrettikten sonra bizim için esas olan odur. İnsanlar dediği değil.
Anlat.
Elhamdülillah Rabbimiz her şeyi kuşatan, her şeyi işitendir. O bizim yardımcımızdır.
Altında yanan kırmızı.
E, Rabbimizin öğrettiği dahilinde mücadele, mücadeleye devam. Onun yardımı olduğu zaman e, mutlak e, inşallah ki zafer olur. Allah Elhamdülillah Rabbimiz her şeyi kuşatan, her şeyi işitendir. O bizim yardımcımızdır.
Ama gerçekten boşa
E, Rabbimizin öğrettiği dahilinde mücadele, mücadeleye devam. Onun yardımı olduğu zaman
Etsen hiçbir şey değişmeyecek.
e, mutlak e, inşallah ki zafer olur. Allah kimi yardımsız bırakırsa o kişinin zaten bir çaresi olmaz. O kendine en, en fazla e, zulmeder. Biraz vakit verir Allah, o zararını artırmaktan başka bir şey yapamaz. Ne kötü bir pay.
Var senden.
Anladın değil mi? İnşallah Rabbimizin bize e, emrettiği bizim için en doğru olandır. O kişiyle e, bir süre en azından paylaşımları sıklaştır. Orada bir sürü sabah akşam bir kanalda e, dol insanlar orada arkadaş ol, paylaş, arkadaş ol, paylaş. Orada hiç durmana gerek yok inşallah. E, hamdolsun Yüce Rabbimize. Bu kadar bilgi var önümüzde. Onları değerlendir. E, Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnşallah kardeşim. Hangisi hayırlısıysa biz inşallah Rabbimiz onu ihsan edecektir. Biz yeter ki e, elimizdeki imkanlara şükredelim ve gücümüz yettiği kadar onlarla ne yapılıyorsa onu yapalım. Anladın mı? İnşallah ki hem bize e, şey de olmaz. Biz yapamadığımız şey için bir zorluk da yok ama e, en güzel, en e, hayırlı amelleri de kazanmış oluruz. Elhamdülillah. Yüce Mevlamıza. Evet, o gerçekten lütfu keremi çoktur. Kim ona güvenirse Allah ona yeter. Ee, Subhanallah. Ee, Rabbimiz zaten gerçekten bizimle beraber. Mesela ben dedim ya bugün bir müjde vereceğim inşallah. Ee, bu da yani ben kesin bir şekilde neredeyse e, şey kapanır diyordum. <laughs> Subhanallah.
Hayır sus. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Ben zaten biliyorum. Kim ne derse desin. Sen masumsun. Ben sana inanıyorum.
Çünkü beni tanıyorsun.
Tanıyorum.
Sakın ağlamayacaksın. Ben yaşadığım müddetçe bir daha gözyaşın akmayacak. Bir insan sadece kavanozda biriktirdiği kurşunlar güçlendirmez. Bu yaşananlar da seni güçlendirsin. Ayakta dur.
Evet kardeşim, daha önce kendi çektiğim videolarda dahil, onlar hepsi Allah'ın izniyle YouTube'da dursun ki Allah korusun. Bak Facebook'un ne oldu? İşte dondu. Ee, bir şey olur, bir durum olur. Sen orada dursunlar. Ayrıca insanlar orada da görsünler yani sen şahitliğini e, orada e, az bir şey zannetme. Bugün e, insanlar arka daha videoları tıklamadan sadece resimden bakıyorlar. Bu bile çok şeydir ama e, yarın o başka boyuta doğru inşallah e, yavaş yavaş gittiğini görüyorsun. Hamdolsun Allah bizimle. E, yani o şahitliğini yaptığım videoları, bu çektiğim videoları hepsini inşallah yükle oraya. Hem ben de orada alacağım bir şey olursa Allah'ın izniyle alırım e, kolayca. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Selamın doğruların üzerine daim olsun inşallah. Rabbimiz e, gerçekten e, her şeyi eksiksiz bilir. E, değerli kardeşim, öncelikle e, Allah'ın izniyle konuşmamızda e, çekinme, bir süreye kadar e, konuşulması gerekenler, aşılması gerekenler olabilir. E, kalbin belli bir seviyede güçlenmesi için. Bunun için de inşallah ki konuşup e, Rabbimize sığınalım, yardım isteyelim ve daima sorunlar üzerine gidelim. Yani sorunlar varsa e, mutlaka çözüm de var demektir. E, çözümsüz bir sorun yoktur. Yeter ki e, doğru bir adım atılsın. Anladın mı inşallah? Bu yüzden de e, ne yaşadığını bilmiyorum. Ancak e, paylaşırsan Allah'ın izniyle e, gayb Allah'ın elindedir. İnşallah çözüm olur. Bizim mahcup olacağımız aslında alemlerin Rabbidir. Çünkü bütün nimetlerin sahibi O'dur. Bize bir şey söylerse e, bizim hayrımız içindir. E, bize men, bir şey men ederse bizi bir şeyden, o da bizim keza iyiliğimiz içindir. Yani biz Allah'ın bize emir ettiği bir şey tutmuyorsak bizim mahcubiyetimiz Allah'a karşı olur. Ee, inşallah ki kim bir an önce ALLAH'ın Allah'tan ona gelene e, gerektiği şekilde uyum sağlarsa, gerektiği şekilde tabi olursa, gerektiği şekilde e, mücadeleye girişirse o kendisi için yapmış olur. Yani burada benim sana haşa bir kızacağım ya da küseceğim bir şey yok değerli kardeşim Hamza. Sen e, ama kendine yaptığın zulmün bitmesi ancak Allah'ın emrini e, gerçekten gereğince tutmanla e, mümkün olduğunu biliyorum. Bu yüzden de e, inşallah.